Hayata dair püf noktalar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere aloe vera bakımı ile ilgili önemli püf noktalardan bahsedeceğim ve aloe veralarımızın daha fazla köklenmesi için ve bol bol yavru vermesi için nasıl bir toprak kullanmamız gerekiyor ve hangi gübreleri kullanmamız gerekiyor, bunlarla ilgili sizlere detaylı bir video çektim. Şimdi sizlere aloe veralarımı göstermek istiyorum. Bakın, daha önce ekmiş olduğumuz aloe veralar şu anda bol bol yavru vermeye başladılar. Aloe vera bakımında toprak seçimi çok önemlidir. Özellikle sizlere aloe veralar için hangi toprak karışımlarını kullanabiliriz, bunları yakından detaylı bir şekilde göstereceğim. Sizler için üç farklı karışım hazırlayacağım. Bu üç farklı toprak karışımı ile aloe veralar için e, ideal bir toprak oluşturacağız ve aynı zamanda aloe vera'nın vitamin desteği için de üç farklı gübre hazırladım ve bu üç farklı gübrenin hazırlanışını da birazdan sizlere göstereceğim. İlk toprağımızdan başlayalım. Bu toprağı ben marketten aldım. Bu toprak yarı torflu bir toprak, tam bir torflu toprak değil. Bu toprakla biz tek başına aloe vera'yı ekemeyiz maalesef. Çünkü tam olarak suyu geçirgen bir yapıya sahip değil. E, o yüzden sizlere tavsiyem, bu tarz marketten eğer topraklar alıyorsanız muhakkak karıştırın, karışım yapın. Yani kendiniz bu karışımı hazırlayabilirsiniz. E, bu toprak daha çok sebzeler için, meyveler için ya da diğer çiçekler için de kullanabileceğiniz bir topraktır. Fakat aloe vera için tek başına yeterli bir toprak değildir. Şimdi özellikle bu toprağı seçmemin nedeni, daha önce sizlere torflu toprakları da göstermiştim. Bu biraz yarı torflu bir toprak. Daha çok sebzeler için ve çiçekler için, bahçedeki diğer çiçeklerinize kullanabileceğiniz bir e, toprak özellikle. Ama sizlere özellikle bu tarz toprakları nasıl değerlendirebiliriz, aloe vera için nasıl karışım oluşturabiliriz e, göstermek için seçtim. E, ikinci toprağımız ise bu perlit. Daha önce sizlere perlitten bahsetmiştim. Hani şöyle yakından göstermek istiyorum. Çünkü perlitle ilgili çok fazla sorular geldi bana. Perlit su tutma kapasitesi özellikle yüksek olan bir e, madde ve aynı zamanda toprak ile karıştığı zaman toprağın hava almasını ve suyu geçirmesine yardımcı oluyor. Zaten çok hafif, yani taş değil, tamamıyla yumuşak bir dokuya sahip.
Ve içerisine e, yakından göstermek istiyorum. E, bu topraktan da karıştıracağım. Bu toprak daha çok kaktüs toprağı. Kaktüslerde kullandığımız bir toprak. Sukulentlerde, kaktüslerde genelde kullanılan toprak e, daha çok kum ağırlıklı olur. Aloe veralar da aslında kum karışımı toprakları severler. Çünkü aloe vera da bir çeşit kaktüs türüdür. O yüzden bu toprağı tercih ettim. Daha önceki e, denemiş olduğum e, ekimlerde de çok faydasını gördüm. O yüzden bu topraktan da karıştıracağım. Bakın içinde küçük kil bilyeleri de var özellikle. Kum karışımı ve torf karışımı var. Bu üç toprağı karıştırdığımız zaman ortaya güzel bir e, aloe vera için ideal bir toprak çıkacaktır. Ve doğal gübrelerim var. Ben çiçeklerimde mutlaka toprak karışımlarının içerisine doğal gübreler koyuyorum. Aloe vera'da da bunun çok faydasını gördüm. Toprağı zenginleştirmek tamamıyla bizim elimizde. Bu karışımları sadece aloe veralar için değil, evdeki bütün çiçekleriniz için kullanabilirsiniz. Çünkü bunlar doğal potasyum, kalsiyum ve vitamin deposu olmuş oluyor. Toprak içerisinde olduğu zaman sürekli bunları kullanmış oluyoruz. Bakın e, bu karışımları nasıl hazırladığımı da göstereyim. Yumurta kabukları, muz kabuğu, soğan kabuğu ve sarımsak kabuğu. Özellikle bunları iyice kurutup güneşe koydum. Daha önce yumurta kabuğu ve muz kabuğunun fırınlamış halini göstermiştim. Bununla ilgili eleştirilerde bulunanlar da olmuştu. Vitaminlerinin öldüğüyle ilgili. Fakat bugün sizlere güneşte, çünkü artık yaz mevsiminde, o dönem kış mevsiminde olduğumuz için fırınlamıştım ben. Fakat yazın ise bu şekilde güneşte kurutabilirsiniz. İki gün bekletmesi yeterlidir. Bakın bu şekilde zaten iyice kuruduktan sonra ufalanıyor. Ve şimdi bu karışımların hepsini tek tek robottan geçirip toz haline, yani toprak haline getireceğiz. Kuruduğundan emin olduğumuz muz kabuklarını, özellikle yumurta kabuklarını şimdi e, robottan geçireceğim ve son halinde sizlerle paylaşacağım. Evet, karışımlarım hazır. Özellikle muz kabuklarını mutlaka küçük küçük doğrayarak robottan geçirmenizi tavsiye ederim. Çünkü yoksa robottan çekimi biraz daha zor olacaktır. Muz biliyorsunuz ki bol miktarda potasyum içeriyor ve bitkiler için inanılmaz derecede iyi. Zaten yumurta kalsiyum deposu, çok çok e, sağlıklı. Soğan kabuğu ise e, birçok vitamini zaten içinde barındıran bir e, doğal madde. Soğan kabuğu bitkilerin özellikle böceklenmesini engelliyor. Böceklerin uzaklaşmasını sağlıyor.
Bu çiçeğimin toprak değişimini yapacağım. Hemen saksısını değiştiriyorum. Özellikle yaz aylarında ilkbaharda saksı değişimi yapabilirsiniz. Bakın köklerini görüyorsunuz. Aslında kökleri çok güzel büyümüş. O, aloe veralarda normalde çok fazla kök olmaz. Fakat eğer iyi bir toprak kullanıyorsanız ve doğru gübreleri kullanıyorsanız aloe veralar bol bol köklenirler. Bugün de sizlere aloe veralarınızın bol bol köklenmesini kolaylaştıracak güzel bir karışım hazırlayacağız. Bu görmüş olduğunuz aloe veralarımı birazdan ekeceğim. Bakın size gösterdiğim aloe veramın toprağını temizledim ve son halini görüyorsunuz. Şu anda gayet güzel kökleri var ve yavrusu da oluşmaya başladı. Özellikle aloe veralar köksüz bile olsa çok çabuk tutan bitkilerdir. Hemen ölmezler. Yani haftalarca bile susuz kalsalar hiçbir şey olmaz. Bu görmüş olduğunuz küçük aloe veralarımın saksısından üç hafta önce çıkardım ve bir peçetenin üzerinde bekliyordum. Kesinlikle e, yapraklarında, jellerinde ne çekilmeler oldu ne de kuruma oldu. Yani aloe vera bakımında yapılan en büyük hatalardan bir tanesi çok fazla sulama. Çok fazla sulama kesinlikle çiçeklere iyi gelmiyor. Özellikle aloe veralara kök çürümesine sebep oluyor. Bakın üç haftadır Ee, hiçbir toprak içerisinde, su içerisinde olmadığı halde gördüğünüz gibi gayet sağlıklı ve bekliyor. O yüzden aloe veralarınızın toprağı kupkuru olmadığı sürece sulama yapmayın. Mutlaka toprağına dokunun. Eğer çok kurumuşsa sulamasını yapabilirsiniz. Bu da aloe vera'da gerçekten çok önemli bir nokta. Ve özellikle şu anda yaz geldiği için, havalar çok sıcak olduğu için aloe veralarınızı doğrudan güneşe koymamanızı tavsiye ederim. Şimdi toprak karışımımızı hazırlayalım. İyi bir aloe vera toprağı nasıl olmalı? Tüm detaylarıyla gösterelim. Önce normal bir çiçek toprağımızı koyduk ve üzerine perlit karışımını ilave ediyorum. Perliti çok fazla koymayacağım. Sadece bir avuç kadar üzerine ilave ettim ve daha sonra üzerine kaktüs toprağından da ilave edeceğim. Videomu eğer buraya kadar izlediyseniz lütfen beğenilerinizi gösterin. Beğenileriniz benim için çok önemli. Kanalımı eğer beğeniyorsanız ve bu videolarımın devamını istiyorsanız kanalıma mutlaka abone olmayı ve zil sesini açık konuma getirmeyi de unutmayın. Şimdi gübre karışımımızdan bakın bu karışım için üç yemek kaşığı kadar ilave ettim. İyice karıştırıyorum. Aloe vera için en iyi toprak karışımı bu şekilde olmalı. Yani torflu, suyu süzebilen bir toprak seçmemiz gerekiyor. Çünkü suyu süzmeyen, suyu tutan topraklar aloe veraların köklerinin çürümesine sebep olur. Sizlere de tavsiyem kendi topraklarınızı kendiniz bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Ya da marketlerde bu tarz karışımlı topraklar da bulabilirsiniz.
Şimdi saksı seçimini göstermek istiyorum. Aloe vera saksısının mutlaka altı delikli olmalı ve suyu süzebilen bir e, saksı olması gerekiyor. E, altı delikli olmazsa ne olur? Çünkü fazla sulama yaptığınız zaman suyu içerisine tutacağı için bu da kök çürümesine sebep olur. Ama eğer altı delikli olmayan bir saksı tercih ediyorsanız mutlaka sulamayı çok çok az yapmalısınız. Eğer bu şekilde delikli bir e, saksı kullanır iseniz fazla sulama yaptığınız takdirde su alttan süzülüp gideceği için bu da aloe veralarda kök çürümesinin önüne geçmiş olacaktır. Her ikisini de denedim ama en çok memnun kaldım altı delikli saksılar oldu. Sizlere de bu tarz saksıları tavsiye ederim. Ekim yaparken özellikle gövde kısmının aşırı toprağa gömülmemesine dikkat edin. Çünkü sulama esnasında gövdeye su girip çürümesine sebep olabilir. Ve özellikle bakın küçük yavruların hepsini de bir saksı içerisine ekmeye çalıştım. Gördüğünüz iki saksıyı da bol bol sıkı bir şekilde ektim. Bu şekilde aloe veralar sıkışık dar kapları sevdikleri için ve ne kadar çok e, sıkışık olursa o kadar çok yavru verirler. Ee, ve size de tavsiyem bu şekilde ekmeniz. Eğer küçük yavruları tek başına ekmiş olsaydı kesinlikle çok ama çok geç büyüyeceklerdi. O yüzden sizlere tavsiyem bu şekilde ekebilirsiniz. Umarım bu videom sizler için faydalı olmuştur. Videomu beğendiyseniz eğer beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız sağ köşedeki zil sesini açık konuma getirebilirsiniz. Bol bol yorumlar yapmayı unutmayın. Yorumlarınıza mutlaka dönmeye çalışıyorum. Beni Instagram adresimden takip etmek istiyorsanız hayata dair püf noktalar linkimi aşağıya bırakıyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.